Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları veriliyor. AB doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Yani iki noktası bilinen doğrunun denklemini istiyoruz. Burada öncelikle eğim bulunur gençler. Eğim de biliyorsunuz ki y'ler farkı, yani 2 eksi eksi 2 bölü x'ler farkı, yani 3 eksi 1. Bakın yukarısı ne oldu? 4 bölü aşağısı 2. Dolayısıyla eğimimiz 2 olarak bulundu. Bu noktalardan herhangi birini de sevgili arkadaşlar referans noktası olarak alırız. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 denkleminde yerine yazdığımız zaman da denklemimizi bulmuş oluruz. Y eksi bakınız eksi 2 olarak aldık. Artı 2 olur. Eğimimiz de 2'dir. 2 çarpı x eksi apsisimiz de 1'dir. Dolayısıyla y artı 2 eşittir 2x eksi 2 oldu. Sevgili arkadaşlar buradan da y'yi bu tarafa atarsak 2x eksi y 2'yi de karşıya attığımızda 4 olarak bulunur. Cevabımız A'dır.